5 kişi.
Ne yapıyordu lan öyle o? Deli gibi dönüp duruyordu. Neymiş lan bu? Öf, vallahi başım ağrıdı. Ay. Ay çok sinirim bozuldu. Ne oldu şimdi? Burada olay varmış. Bitmiş mi oldu?
Abi sana mı harcadım bütün her şeyi ya? Ne? Bu başkaymış. Ama sen şaka mısın ya? Şimdi buna ne yapayım? İçim şişti. Şuradan bir çıkayım. Şunu alayım. Gideyim bomba bulayım. Geleyim. Aha. Çok garip ya. Çok garip tipler. Çok garip oyunlar. Kastı. Neye kastı? Gaz geliyor diye kastı tabii ki de.
Ana lan şey yok. Allah'ım bu nasıl bir oyun ya Rabbim. <laughs> Şaka gibi ya. Hayır, ilk kez herhalde 20'nin üzerinde kill almışımdır hayatımda. Bu ne abi? Vallahi çok garip ya. Elmas ligi değil sanki bronz ligi. Nasıl? Bir de bomba vereydim bir zahmet ya. Tut, tuttur ya. Başka ne olabilir?
Öldürdün mü? Yıkmaya mı giriyordun? Ne yapıyordun? Gerçekten ölmedi ya.
Bu sırada aşağı ineceğim. Görmüştüm ama sonra kaybettim. Görebiliyor muyum? Ay biraz da ben bekleyeyim. Hay senin pompalına ya. Hay pompalınız batsın ya.